Hepimiz bir tarağın dişleri gibi eşitiz. Bu Resulullah Aleyhisselam'ın sözü. Ancak takvada değişiyor üstünlüğümüz. Onu da Allah katında görürüz. Burada adam görürsün sabaha kadar teheccüd kılıyordur ama riyakarlık yapıp kaybediyordur. Gıybet yapıp kaybediyordur. Fitne fesat çıkarıyordur, kaybediyordur. Ama bir adam vardır beş vakit namaz kılıyordur, ondan daha üstündür. Resulullah Aleyhisselam'a biri geliyor diyor ki ya Resulallah bana diyor öğret öyle bir amel yapayım ki beni cennete soksun. Efendimiz anlatıyor diyor ki beş vakit namaz, Ramazan ayında orucunu tut, paran varsa hacca git, or- paran varsa zekat ver. İslam'ın şartlarını sayıyor. Diyor ki ya Resulallah bundan fazla bir şey yapmazsam sorun yok değil mi? Cennete girerim yani. Evet diyor Resulullah Aleyhisselam, bunları yaparsan fazlasını yapmana gerek yok. Cennete girersin. Vallahi diyor bundan daha fazlasını yapmayacağım. Sadece bunları yapacağım. Çıkıyor gidiyor diyor ki Efendimiz Aleyhisselam bakın diyor. Eğer sözünde durursa bu adam cennetliktir.